Osman Bey, o it oradadır.
Gündüz Bey, o iş sağ kalacak. Geri kalanına ne yapacaksan yap. O bana lazım.
Obama ettikleri gözümün önünden gitmez Osman Bey. Sen konuştur. Ama o yine de benimdir.
Vakti geldi. Haydi. Hazır! Saldırın!
Baskın var!
Bildiklerini anlatmadan nereye gidersin ha? Eyvallah yiğitler. Eyvallah. Eyvallah. Var olasınız. Konuş bakalım. Konuş bakalım. Konuş! Madem anlatmazsın, Boran, yol şunun derisini.
Dur, dur, dur. Taceddin Noyan Tebriz'den yüzlerce silah getirdi. Hepsi Kurtmeşe mevkiine gömüldü. Bırak beni.
Bir de pazarlık mı edersin it?
Bildiklerim bu kadar.
Aa, yalnızca bu söylediklerin seni hayatta tutmaz. Anlat. Anlat.
Orhan!
Dur, dur, dur konuşacağım. Konuşacağım. Tamam. Büyük bir sır var.
Bana bak. Bana bak. Bu sır eğer ki büyükse o vakit canını bağışlarım seni.
Osman Bey, sen ne dersin?
Gündüz Bey, hala durasın. Haydi.
Taceddin Noyan kaç gündür biriyle görüşür. Adı Türkopol. Türkopol İmren Tegin. Herkes onu Roma celladı olarak bilir.
Bana bak. O Türkopol buraya mı geldi ha? Ha?
Burada bütün tekfurları kendi eliyle öldürdü. Şimdi de Atranos Kalesi'nde durur.
Hayırlı Kalesi'ne. Elinden gözü çıkarmak gerek.
Beyim, beyim şimdi bu iti ne edelim?
Salın bunu gitsin. Ayaz, Yaz, alın bunu. Bu itin peşine mutlaka alıp salasınız. Eyvallah bey. Bayındır Bey. Haydi, yeni şehre gideriz. Tezinden orduyu kurmamız gerek.